Pavyon bedava. Bedava olması, belediyelerin bedava pavyon açması lazım. Sosyal devlet olduğu için. 40 TL pavyon. <laughs> Aylık abonelik var değil mi? Anasını satayım. Turnike koysun belediye. Öğrenci akbiliyle basıp geçelim. Neden olmasın? Bu KDV'ler nereye gidiyor? Bu vergilerimiz nereye gidiyor? Madem bu kadar vergi veriyoruz, bari imkanı olmayanlar pavyon hizmeti alsınlar. Vergilerimizle beşli çetenin borçları silindiğinde, vergilerimizle uzay gemileri yapıldığında sesiniz çıkmıyor da, belediyenin açtığı, fakir fukaranın imkanı olmayan çocuğun gittiği pavyon mu size batıyor? Ben savunuyorum, belediyeler pavyon da açsın anasını satayım. Her şeyi açıyorlar. Pavyona gelecek zaten, başka bir şey kalmayacak yani. Ona derler ki bu ahlaksızlıktır. Nerede ahlaksızlık? İllegal mi kardeşim? Pavyon yok mu bu ülkede? Gidilmiyor mu pavyona? Ankara'da pavyon var her yerde. İllegal mi görüyoruz bunu? İllegal değil, illegal. Devlet de yapsın, ne olacak? Belediye de yapsın, belediye pavyon da açsın. Marka değeri de olur yani. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin pavyonu turistik bir şey de olur yani. Koca Ankara Büyükşehir Belediyesi açmış. Kültürlerine falan bir saygısı şey falan olur yani dersin, öyle gidersin belki, hani ne bileyim.